Merhaba, yepyeni bir İşin Uzmanı programına hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz Adem Bey.
Hoş bulduk Bilge Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Maillerimize başlayalım isterseniz.
Başlayalım.
İlk sorumuz şöyle. Merhaba Adem Bey, 26.11.1966 doğumluyum. 23.12.1983'te sigortalı oldum. Ne zaman emekli olabilirim?
Ahmet Bey'in sorusuna tablodan bakarak cevap verelim. Ki hata yapmayalım. Ekrandan yapılan hata biliyorsunuz, sonra köşe yazarları hep yazıyorlar. Şöyle hata yapmış, böyle yapmış diye. 23 Aralık 83'te işe giren bir erkek en erken 48 yaşında emekli olabilir. Gününü de en az 1225 güne tamamladığında. Ahmet Bey 66 doğumlu olduğu için 26 Kasım 2014'te 48 yaşını tamamlamış olacak. 5225 günü tamamladığında da SGK'ya yazılı talepte bulunması halinde kendisinin yaşlılık aylığı bağlanabilir.
Bayan olsaydı?
Bayan olsaydı 20 yıldan süreye bakacaktık. 20 yıllık süreyi tamamladığında ona da bakalım. Bunu bayan olarak kabul edelim. Ahmet olmasın da Fatma olsun bu. 26 Kasım 1983'te işe girdiğinde 40 yaşını tamamladığında en az 5000 prim ödeme gün sayısı da varsa o da yazılı talepte bulunması halinde emekli olabilir.
Yazılı talepte bulunmazsa?
O zaman emekliliğe hak kazanmış ama çalışma hayatını devam ettiriyor anlamını taşır bu. Ne zaman iş yerinden ayrılmaya karar verirse, verdiği zaman yazılı talepte bulunması halinde. Yazılı talep olmadan SGK asla maaş bağlamaz. Hani benim emekliliğim de oldu, ben iş yerinden de ayrıldım, tazminatımı da aldım, maaş bekliyorum. Kimden bekliyorum?
Haberi yok.
Kurumun haberi yok. Kuruma yazılı talepte bulunacaksın. Ben 25 yılımı tamamladım, 5225 günüm var, yaşım da 48, maaş bağlayın.
Teşekkürler. Diğer gelen mail Mürüvvet Hanım'ın maili. Bize şöyle bir soru yönlendirmiş. İşe giriş tarihim 01.09.1988. 8 Eylül 1996 tarihinden itibaren de isteğe bağlı sigortaya birkaç yıl prim ödedim. Şu an geriye dönük borcum bulunmamaktadır. 1958 doğumlu bir bayanım. 3988 3 günümü doldurmuş bulunmaktayım. Hangi tarihte emekli olabilirim?
Hiçbir şey yapmasa Bilge Hanım, evinde oturuyor olsa 3988 günden emekli olabilir zaten. Ne zaman? 56 yaşını tamamladığında. 56 yaşını da 2014 yılında tamamlıyor. 2014'te emekli olabilir en erken. Ama ya ben çalışmak istiyorum, 3988 günümü belki daha çabuk emekli olabilirim gibi bir düşüncesi varsa o zaman 5300 güne tamamladığında yaşına bakılmaksızın kendisine yaşlılık aylığı bağlanır. Yine yazılı talepte bulunması halinde.
Teşekkürler. Şevket Bey'in bir sorusu var. Soru şöyle. Sosyal sigortalara bağlı işçi olarak çalışmaktayım. Ocak 2008'den itibaren emekliliğim doldu ancak emekli olamadım. Acaba çalışmaya devam etsem bu emeklilik tazminatım ve aylığım bir zarara uğrar mı?
Tazminatta bir zarar yok. Emeklilik tazminatı geriye doğru ne kadar yıl çoğalırsa tazminatını o kadar yüksek, daha çok alırsın. Hatta yüksek de alırsın.
Her zaman
Hani dil sürçmesi oldu yük dedim. Yüksek de alırsın. Neden? Çünkü her 6 ayda bir Türkiye'de asgari ücret değişiyor. Ücretler değişiyor. Netice itibariyle son aylığa göre tazminatlar hesaplandığı için bir yılda aldığın yan ödemeler dahil toplam geçen hizmet sürenin çarpanı ile ortaya çıkıyor.
çalışanı Allah seviyor diyebilir miyiz?
Tabii tabii kesinlikle öyle. Ha, emeklilik aylığında maaş düşüyor mu sorusu. O da çok göreceli bir şey aslında. Her emeklilik gününü tamamlayanın maaşı düşmez. Böyle bir anlayış yok. Çünkü tabanla tavan arasında 6,5 katı gibi bir mesafe var. Siz asgariden çalışıyorsanız, asgariden ne kadar çok çalışırsanız çalışın ne düşecek ki maaşınız? Asgari maaş zaten. Asgarinin rakamı sabit olarak belirlenmiş, devlet koymuş zaten. Demiş ki asgari şu rakamı alacaksın. Sen 10.000 günde çalışsan maaşın düşmez. Ama tavandan çalıştığın zaman emeklilik gününü tamamladığında daha fazla gün sayısı devam edersen orada evet fark edemeyeceğin bir düşüş olacak yasadan kaynaklanan. 1.10.2008 tarihi itibariyle gelişme hızının %50'si maaş hesaplamasına girdi. 1.10.2008'den önce gelişme hızının tamamı maaşa çok ciddi etkendi. %50'ye düşürünce işte bu sonuç ortaya çıktı. Evet düşer. Ne zaman? Tabandan çalışıyorsanız, üst göstergeden çalışıyorsanız, primleriniz hep yüksek maaştan aldıysanız çalışırken maaşınızda düşüş olur. Tabandan asgariyle çalıştığınız, asgarinin biraz işte yakınındaki rakamlarda çalıştığınız bir şey olmaz. Çalışmaya devam edin.
Evet, uzaklardan bir soru bu. Bayağı uzaklardan hem de. Yiğit Bey'in sorusu şöyle. Sigorta ve emeklilik konusu hakkında. 1974 doğumluyum, yurt dışındayım ve Türkiye'de hiç sigortalı çalışmadım. Hangi şartlarda nasıl emekli olabilirim?
Tabii yurt dışında çalışmaya devam ederken de borçlanabilir. Şimdi 1 Temmuz'dan itibaren günlük ücret 10 lira 90 kuruş oldu. 10 lira 44 kuruştu biliyorsunuz daha önce. Temmuz'daki yeni belirlenen asgari ücrete göre 10 lira 90 kuruş üzerinden yurt dışından orada geçen bütün sürelerini borçlanabilir. Ne zamana kadar? Emeklilik kriterlerini yerine getirinceye kadar. Emeklilik kriterleri yerine geldiği zaman da Türkiye kesin dönüş yapar. Yine yazılı talepte bulunur ve yazılı talep doğrultusunda kendisine yaşlık aylığı bağlanır.
Peki hangi ülkeden emekli olmak daha avantajlı?
Aslında hangi ülke olursa olsun asgari ile tavan ücret arasında 6,5 katı bir rakam var. Yani 10 lira 90 kuruştan öderse asgariden emekli olur. 10 lira 90 kuruşu 6,5 katını Her bir gün için öderse tavandan emekli olur.
Peki seçme şansı var mı?
Yok. Var.
İstediği gibi.
İsterse 3 katını ödeyebilir, isterse 2 katını ödeyebilir, isterse 5 katını, isterse çok param var tamamını ödüyorum der. Ama genellikle yurt dışındaki sigortalılardan edindiğimiz tecrübe şunu gösteriyor ki hani biz tasarrufu seven bir toplum değiliz. Hani diyoruz ya damlaya damlaya göl olur. Bizde göl olmuyor. Bizde maalesef damlaya damlaya ancak bir bardak doluyor. Yani yurt dışında çalışmasını devam ettirirken oradaki insanlar maaş aldıklarında bak 10 lira 90 kuruş yerine her bir gün için 40 lira bir yere koysalar, kazanımlarından koysalar, Türkiye'ye geldiklerinde o sizin söylediğiniz tavanlar rakamını rahatlıkla ödeyebilirler. Ama onlar 10 lirayı bile koymadıkları için Türkiye'ye gelince diyoruz ki 25 yıl şu kadar para tutuyor. 47 milyar tutuyor. Çok ya. Çok tabii 25 yıl ama bu 9000 iş günü birden ödüyorsun. Kadınsa 20 tam yıl ödüyorsun. 7200 gün ödüyorsun. Ve onu bir kere ödüyorsun. Düşün ki Türkiye'de çalışan sigortalı onu 20 yılda ödüyor. 25 yıl her ay ödüyor. Sen 25 yıl her ay yerine geliyorsun yurt dışından, hesaplayın bakalım. Kaç para tutuyor benim şeyim, borcum? Asgariden ne kadar, tavandan ne kadar? İşte asgariden 47 milyar. Tavandan 327 milyar. Of. Biriktirseydi asla böyle of pof yapmayacaktı.
Derdi olmayacak.
Küt diye yatıracaktı ve tavandan emekli olacaktı. Ama en büyük sıkıntımız bu. Oradaki insanlar sosyal güvenlik açısından tasarruf yapmadıkları için Türkiye'ye geldiklerinde ya bir bedel ödüyorlar ya bir şey satarak bunu ödüyorlar. Başka bir yerde bir bedel ödeyerek bunun sosyal güvencelerini sağlıyorlar. Ya da hepsi böyle değil tabii. Yarını düşünen de sosyal güvencesini de düşünen insanlar var. Onlar da tutumlu, tasarruflu bir şekilde geliyorlar, ödüyorlar, emekli oluyorlar.
Bazen aldığımızı değil verdiğimizi düşünüyoruz, hesap ediyoruz. Sanırım bundan kaynaklanıyor biraz da. Öyle düşünüyorum en azından ben.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle doğru düşünüyorsun. Geri dönüşü düşünmüyoruz. Emeklilik öyle ilginç bir şey ki emekli oluyorsun ya. Hani bunu genel bilgi olarak sunalım izleyicilere. Emekli oldun, maaş alıyorsun. Alıyorsun, alıyorsun, alıyorsun. 90 yaşına kadar aldın varsayalım. Vefat ettin. Hadi eşin de yaşamadı diyelim. Çocuğun maaşı alıyor. Kaç yaşında? Diyelim 90 yaşındasın, 25 yaşında. Hiç evlenmediğini düşün kız çocuğun. 90 yılda onu yaşadığını düşün. 90 yıl o da maaş alıyor.
Çılgınlar gibi dönen bir para var aslında.
Kesinlikle ucu bucu yok yani paranın. Böyle inanılmaz bir şey, sosyal güvenlik sistemi, devlet yani korumacı bir yapıyla bunu kurmuş. Hele hele kız çocuklarını tam korumanın altına almış. Tam şemsiyesinin altına almış.
Bizim kültürümüze en uygun şekli bu herhalde ama normal şartlarda da. Son sorumuzu sorayım artık.
Tamam Bilge Hanım.
Tamam. 1980 doğumlu bir bayanım. Türkiye'de hiç sigortalılığım yok. Sosyal güvenlik sözleşmesi olan bir ülkede hala çalışmaktayım. Türkiye'de hangi şartlarda nasıl emekli olabilirim?
Evet, 80 doğumlu olunca ne oluyor? 90, 2000, 2010. 33 yaşında. Doğru mu?
Doğrudur.
33 yaşında çok erken daha. Emeklilik, yani emekliliği düşünmesi çok erken ama tabii orada sosyal güvenlik sözleşmemiz olan ülkeden Türkiye'ye gelmeden de primlerini ödeyebilir, borçlanmalarını tamamlayabilir.
Çok yorulmuş herhalde.
Sonra emeklilik günü geldiğinde, yani yaşı geldiğinde Türkiye'ye kesin dönüş yaparak kalan süreyi de ödeyerek emekli olabilir.
Adem Bey'e teşekkür ediyoruz. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.